Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Sırrı Süreyya Önder için Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde ikindi namazını müteakip cenaze töreni düzenlendi. Cenazede Sırrı Süreyya Önder'in kardeşi Ali Fuat Önder ve kızı Ceren Önder taziyeleri kabul etti. Cenazeye Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eski Başbakan Binali Yıldırım, Ahmet Türk ve binlerce kişi katıldı. Sırrı Süreyya Önder için helallik alındıktan sonra cenaze namazı kılındı. Önder'in omuzları alınan tabutu toprağa verilmek üzere Zincirlikuyu Mezarlığı'na götürüldü.
Bir Türktü, Sünni kökenliydi ama din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı asla gözetmedi. Parlamentoyu yönetirken de farklı siyasi partilerden düşünce olan insanlara karşı son derece duyarlı ve hoşgörülüydü. Bugün kendisini Hakk'a uğurluyoruz. Mekanı cennet olsun.
Çok çok zorlanıyor insan bu gibi durumlarda konuşmakta. Çok sevdiğim bir abimi kaybettim. Bütün ülke bir abisini kaybetti her anlamıyla. Barış anlamında büyük çabaları olmuş. Ülkesi için her zaman çok güzel şeyler düşünmüş, düşünmeye çalışmış. Herkesi birbiriyle barıştırmaya çalışmış. Mükemmel bir insandı. Gerçekten biraz önce törende de söylemiştim bir röportajda. Yaşasın halkların kardeşliği bir insan olsaydı Sırrı abi olurdu. Bir bedene bürünseydi Sırrı abinin bedenine bürünürdü. Şimdi Sırrı abi bir mucizeyi gerçekleştirip kalamadı. Ama başka bir mucize verdi bize.